Haleluya. Merhaba sevgili ve değerli kardeşler. İyi akşamlar. Herkese buradan bereket, Rabbin bereketi, esenliği ve huzuru olsun üzerinde. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim konu yeni yaratılış hakkında. Yani kutsal kitap bize diyor, Korintliler, 2. Korintlilerin 5. bölümde 17. ayette şöyle diyor. Eğer biri Mesih'teyse o yeni yaratıktır. Yani her şey yeni oldu. Bütün eskiler geçmişte kaldı. Her şey yeni oldu. Yani bizler İsa Mesih'te yeni yaratıkız arkadaşlar. Bunları anlamamız çok çok önemli. Bizim ruhsal gözlerimiz açıldığında ve benim duam herkes için Rabbin ruhu bizim ruhsal gözlerimizi açsın. Öyle ki anlayabilelim Tanrı'nın sözünü. Ne diyor bize? Yani biri Mesih'teyse <clears throat> o yeni yaratıktır. Yani nedir yeni olan? Yani kutsal kitap bize diyor ki biz ruhuz, bir canımız var ve bu bedende yaşıyoruz. Biz bunları anlamamız çok çok önemlidir kardeşler. Yani İsa Mesih'in yanına geldiğimizde, biz tövbeye geldiğimizde, günahlarımızı itiraf ettiğimizde İsa Mesih'e, yani o bizim günahlarımızı bağışladı ve sadece bağışlamakla kalmadı. Rab bize ruhunu gönderdi ve bizi yeni yaratık yaptı. Yani sen ve ben İsa Mesih'te yeni yaratıkız sevgili ve değerli kardeşler. Yani bu yeni yaratık nedir? Bu yeni yaratık İsa Mesih'in benzerindedir. Yani bizi kendi benzerine göre İsa Mesih yarattı. Yani kutsal yarattı arkadaşlar. Aynı İsa Mesih'in olduğu gibi şu anda sen aynı durumdasın arkadaş. Çünkü biz etten kandan doğmadık. Rabbin ruhundan doğduk ve ona benzer şekilde biz doğduk, yapıldık yani İsa Mesih'in aracılığıyla. İsa Mesih'in ölümü aracılığıyla bize bu yaşam sağlandı, bu kutsallık sağlandı arkadaşlar. Her ne kadar da anlamasak bu söylediklerimi ama imanla bunlara yaklaşırsak ve izin verirsek Rabbin ruhuna, tabii ki bize bunları açıklayacaktır arkadaşlar. Yeni yaratık, yani Biz İsa Mesih'in benzerindeyiz. Aynı şekilde İsa Mesih'in olduğu gibi kusursuz, günahsız biri olarak bizi Tanrı huzuruna sürdü yani. Şu anda sen ve ben İsa Mesih'in huzurunda İsa Mesih'in olduğu gibi duruyoruz arkadaşlar. Bunları anlamamız çok çok önemli. Eski benliğimizi çarmıha çakarak, yani günahlarımızdan bizi yıkadı kendi kanı sayesinde arkadaşlar. Biz bu yaratılışa sahip olduk İsa Mesih'in sayesinde. Ve o değil sadece, başka bir şey de var. Kutsal kitap bize diyor ki eğer biri Tanrı'nın ruhuyla birleşirse bir ruhtur onunla. Eğer bir kim ya da yeni yaratık tövbeye geldiğinde, sen ve ben tövbeye geldiğimizde canım kardeşim, bizim ruhumuz yenilendi. Biz ölümden dirilişe geçtik. Yani sonsuz yaşama sahip olduk İsa Mesih'in aracılığıyla ve bütün günahlarımızı bizim bağışlandığımızı bize kutsal kitap bunu bildiriyor. O yüzden ben de seninle bunları paylaşıyorum. İman ediyorum ki bunları gördüğünde, bildiğinde, anladığında yani sen büyük bir bereket alacaksın canım kardeşim. Ve benim sözlerim ne sana yardımcı olmak istiyorum Tanrı'nın ruhu aracılığıyla. Rab seni bereketlesin, senin aileni bereketlesin. Neden bunları konuşuyorum? Çünkü bana Rab açıkladı. Bir akşam dua ederken dillerde Tanrı bana söyledi, Tanrı'nın ruhu bana söyledi ki istiyorum benim çocuklarımla paylaşasın Türkçe. Birçok kişiniz Avrupa'da büyüdüğü için Bulgarcayı bilmiyor. Benim tabii ki Bulgarcam çok daha iyidir Türkçe'de ama iman ediyorum ki paylaştıkça benim de Türkçem genişleyecektir canım kardeşler. O yüzden biraz kekelersem yani ya da tam sözleri bulamazsam, söyleyemezsem kusura bakmayın yani. Bu yüzdendir. Çünkü Türkçem o kadar iyi değildir ama iyi olacaktır. Çünkü Rabbin istediği budur arkadaşlar. Ve bana Rabbin ruhu dedi, benim milletime, benim halkıma bunları sen paylaşman lazım. O yüzden Bilmiyorum nasıl biliyorsunuz kiliseleri, dünyada olan kilise tek bir kilisedir. Rabbin kilisesidir canım kardeşler. O yüzden ne kadar bir anlayışımız var. Türklerin arasında maalesef birçok şeyler bize açıklanmadı. Çünkü biliyorsunuz Müslümanlardan dolayı biz kovalanırdık. Yani o kadar özgürlük yoktu. Mesih'ten için paylaşmak, özgür paylaşmak, yani demokrati gelmezden önce biz yani özgürlüğümüz yoktu demek istiyorum buna. Ama şimdi hamdolsun Rab'be, Rabbin çocukları, çobanları var, elçileri var, pastörleri var. Onları yönetiyor. Öyle ki halkını, Türk halkını, milletini öğretsin diye. Şimdi ben konuşuyorum yeni yaratık için. Sen İsa Mesih'te yeni yaratıksın. Senin eski benliğini, yani Adem'den gelen benliğini İsa Mesih çarmıhta onu öldürdü yani diyor ve biz dirildik İsa Mesih'le birlikte dirildik. Kardeşler, bunu bize açıklıyor ve diyor kutsal kitap, biz yeni yaratık olduk yani İsa Mesih'te, onun benzerinde canım kardeşler. Bunları anlamarsak, ruh, can, beden ayrık etmezsek bunları çok büyük bir sorunlarda yaşayacağız ve sorularımız kafalarımızda olacak. Anlayamayacağız Tanrı'nın yaptıklarını ya da bize söylemek istediğinde. Ama biz ruh, can, bedeni ayrıt ettiğimizde ve bunları anladığımızda biz çok çok büyük bir bereket alıyoruz kardeşler. Yani biz İsa Mesih'in yanına geldiğimizde, yine hatırlatmak istiyorum bunu. Biz yeni yaratık olduk. Yani nedir yeni olan? Bedenim aynı. Yani saçım aynı, suratım aynı, gözlerim aynı, bedenim aynı. Hiçbir şey değişmedi. Ama bize kutsal kitap diyor ki eğer biri İsa Mesih'teyse o yeni yaratıktır. Ve biz buna iman ediyoruz ve benim düşündüğümün bir önemi yok. Ama Tanrı'nın söylediği söz, ona bakmamız lazım ve bu çok çok önemli kardeşler. Eğer kutsal kitap diyorsa ki ben Ve de sen İsa Mesih'te yeni yaratıksın. Bu demek ki gerçektir arkadaşlar. Başka bir şeyin önemi yoktur. Ve şimdi sizinle paylaşmak istiyorum bu yeni yaratılış hakkında. Şimdi biz İsa Mesih'in yanına geldiğimizde olduk, yeni yaratık olduk arkadaşlar. Bizim eski günahlı benliğimiz yani mezarda kaldı, gömüldü arkadaşlar. Birlikte İsa Mesih'le çarmıha gerildi. Arkadaşlar biz özgürüz, günahın yasasından özgürüz. İsa Mesih bizi günahın tutsaklığından özgür kıldı. Bunları anlamamız lazım, bilmemiz lazım. Biliyorsunuz bunları bize Pavlus'un mektuplarında açıklanıyor. Çünkü İsa Mesih elçilerine şöyle dedi. Birçok şeyler daha var size söyleyeyim, anlatayım dedi. Ama şimdi bunları anlayamazsınız, kapsayamazsınız dedi. Ama ruh geldiğinde, yani benim gittikten sonra, göklere gittikten sonra ruh gelecekse size bunları açıklayacak. Ve birçok söyleyemediği şeyleri o vakitte yeryüzündeyken, yaşarken, yani bizim Tanrımız İsa Mesih bunları açıklama yapamazdı. Çünkü açıklayamazdı. Çünkü Rabbin ruhu hala üzerinde elçilerin değildi ve biz yeni yaratık değildik ve bilmezdik nasıl olacağını. O yüzden Rabbin o ruhu geldiğinde bizim ruhsal gözlerimizi açtı ve bize bu kutsal kitabı açıklamaya başladı ve hamdolsun Rabbe biz kutsal kitabı ruhun aracılığıyla anlayabiliyoruz kardeşler. O yüzden biz yeni yaratıkız İsa Mesih'te. Aynı şekilde İsa Mesih'in olduğu gibi temiz, aklanmış İsa Mesih kanı aracılığıyla günahsız olarak öyle bizi görüyor Rab. Biz onun üzerindeyiz. Şimdi bazı sorular oluşabilir senin kafanda, bunu biliyorum. Ve bazılarına şimdi bunlara cevap vermek istiyorum. Her zaman boş zamanım olduğunda sizlerle bu şeyleri paylaşacağım canım kardeşlerim. İman ediyorum ki yani özgür ve bereket alasınız İsa Mesih adıyla. Şimdi yani biz özgür olduk diyor kutsal kitap. Özgür, günahın yasasından, günahtan özgür olduk. Şimdi bazıları diyor ki şöyle bir şeyler dolanıyor onların kafasında ve diyor nasıl benim hayatım daha mükemmel değil. Yani benim hayatım daha birçok günahlardan oluşmuş olan bağlılıklarım var. Hala özgür hissetmiyorum kendimi. Hala bir kutsal hayat görmüyorum kendi hayatımda yaşayayım. Daha birçok zorluklarla, bencilliklerle yaşıyorum ve devam ediyorum. Evet kardeşler, bu neye dayanıyor? Yani bizim değişmeyen aklımız, fikrimiz. O yüzden Pavlus bize Romalılarda 12. bölümde durmadan diyor bize, biz aklımızı yenileyelim diyor yani. Fikrimizi değiştirelim Rabbin sözüne göre. O da nasıl oluyor canım kardeşlerim? Tanrı'nın sözüne bakarak, Tanrı'nın sözünü okuyarak, Tanrı'nın sözünle vakit zaman geçirdiğimiz an bizim düşüncelerimiz başlıyor yenilenmeye canım kardeşler. O yüzden bu düşünceler yeniden doğmak lazım Tanrı'nın sözüyle. Şimdi biz İsa Mesih'in yanına gelmezden önce, tövbeye gelmezden önce yani biz eski yaratıktık, değil mi? Adem'de idik yani. Biz günahlıydık. O yüzden biz yalnız yaşardık, Tanrısız yaşardık. Bizim ruhumuz ölüydü. Biz Tanrı'yı bilmezdik, uzak yaşardık İsa Mesih'ten, günahlarımızda. O yüzden biz kendi hayatımızda büyüdük. Yani bizim aklımız bu dünyayı kapsadı, bu dünyanın bilgiçlerini yani kapsadı canım kardeşlerim. Nasıl oldu biliyoruz. Birçoklar okumuş, ne yaptıysan hayatında ve senin bedenin Adem'den gelen günahlı bedenin seni sürüklerdi, sefalete sürüklerdi ve sen benliğe göre yaşardın canım kardeşim. Sen ve ben benliğe göre yaşardın. O yüzden senin aklın, canın, fikrin bunlardan oluşmuş. Ama İsa Mesih'in yanına geldiğinde, tövbeye geldiğinde, yeni yaratık olduğunda artık sen bunları bilmen ve anlaman lazım canım kardeşim. Ve sen yeni yaratık oldun İsa Mesih'te. Şimdi şöyle anlatayım. Biraz önce Rabbin ruhu bana bunları açıkladı ve bunları sizlerle ben paylaşmak istiyorum. Haleluya. Hamdolsun Rabbimize canım kardeşler. Şimdi ben 10 yıldır burada İngiltere'de yaşıyorum. Hatırlıyorum birincide geldiğimde buraya İngiltere'ye Benim için çok farklıydı, çok zoruydu. Yani kendi evimi tanıyamazdım. Birçokları gelmiş İngiltere, biliyorsunuz nasıl olduğunu. Bütün evler birbirine benziyor. Yani kendi evimi tanıyamazdım. Arkadaşlar, dolanırdım çünkü benim için yeniydi. Aynı şekilde bu yeni hayatta bize verilmiş, biz tanımıyoruz bu yeni hayatı. Bu hayatı anlamamız lazım ve onu anlayabiliriz ne zaman Rabbin sözünle ve ruhunla zaman geçiriyoruz. Hamdolsun Rabbimize canım kardeşlerim. Ve eve girdiğimde artık her şey yeniydi. Yattığım oda aynı değildi, değişikti. Çatalların, kaşıkların, çinilerin olduğu yerde mutfakta değişikti. Yani ben eskiden alışmıştım, biliyordum benim evimde, yani Bulgaristan'da çinilerin, çatalların, kaşıkların nerede oluştuğunu, kaselerin, bardakların nerede oluştuğunu biliyordum. Ama buraya geldiğimde her şey farklıydı. Benim birçok zamanımı aldı bunlarla alışmam için çok zordu bana. Ondan sonra bir daha örnek vereceğim. Yani ben ehliyetimi Bulgar'da aldım arkadaşlar. Ve nasıl oldu? Orada okudum, kuralları öğrendim ve ehliyetimi aldım. Ama buraya geldiğimde artık sürmek Bulgar'daki gibi değildi. Yani farklı. Her şey tersti. Bulgar'da biliyorsunuz direksiyonlar, arabaların direksiyonları sol taraftaydı. Buradaysa sağ tarafta. Yani Bulgaristan'da sol şeritte kullanıyoruz arabamızı biliyorsunuz. Buradaysa sağ şeritte kullanıyor. Yani roundabout'a geldiğinde biliyorsun kurallar var, tabelaları böyle var. Burada arkamda durduğu gibi bu güzel yazı, Rabbinin sözü aynı şekilde yollarda var. Yani stop diyor, dur diyor. Yani bunlara önlük ver, yani senin sınırın yok, geçebilirsin. Öyle tabelaları var. Bulgar'da bunları biliyordum. Ama burada geldiğimde artık tabela yok arkadaşlar. Burada kurallar yerde, yani tabelalar yerde yazardı. Şeritler çok farklı. Roundabout'a geldiğimde Mesela de Bulgar'da bana diyordu "Препусни насрещу движещи се път с предимство." Ama burada ne diyor? Burada diyor sağdan giren randebata o birincidir. Yani burada randebatta şeritler böyle giderken bir bir birbirine oluşturuluyor çok. Eğer bu kuralları bilmezsen çok zordur yani arkadaşlar. Benim öğrenmem burada kullanmayı arabayı çok bir zamanımı aldı canım kardeşler. Yani çok ceza ödedim. Bilmediğim için kameralar beni hep yakaladı. Birçok ceza ödedim. Yani öyle öğrendim. Çünkü benim için yeniydi arkadaşlar. Her şey yeni. Yeni yarattık da yeni yaratılış, yani bizim yeni yaratılmış olduğumuz İsa Mesih'te aynı şekilde arkadaşlar. Bunu anlamamız bizim biraz zamanımızı alacak. Benim maalesef 20 yıldan fazla zamanımı aldı. Bunları size anlatıyorum. Umuyorum ki size 20 yıl zaman almasın diye sizinle bunları paylaşıyorum. Ne mutlu size ki bu güzel şeyleri, bereket olan Tanrı'nın sözünü sizinle paylaşıyorum. Bir zamanlar ben de isterdim böyle bana birisi anlatsın bunları, bileyim, anlayayım, dinleyeyim. Ne güzel olurdu, ne harika olurdu. Ama maalesef yoktu kardeşler. <clears throat> Ve şimdi bu bildiğimi ve Tanrı'nın bana verdiği bilgiyi açıklamak istiyorum, anlatmak istiyorum. Çünkü biliyorum bunlar çok çok derin işlerdir arkadaşlar. Tanrı'nın bereketi üzerinizde olsun. Anlattığım gibi yani bu yeni yaratık İsa Mesih'in benzerindedir. Yani geçmişin öldü arkadaşlar, gömüldü. Şimdi sen İsa Mesih'te yeni yaratıksın. Bu yeni yaşamı anlaman lazım, öğrenmen lazım. O yüzden bunun birçokları bilmediği için yani çok kolay geliyor bize, insanlara diyoruz. Biz insanlar günahlıyız yeryüzünde. Daima günah yapıyız, durmadan günah yapıyız düşüncelerimizden, aklımızdan, fikrimizden. O yüzden biz daha günahlıyız. Aman merhamet etsin bize İsa Mesih geldiğinde, öyle ki kurtuluş şu bulalım, öbür dünyaya gittiğimizde yargıya gelmeyelim. Yani İsa Mesih bizi kurtarsın. Haleluya. Doğru olan bu düşünceler değildir kardeşler. Bize ne diyor kutsal kitap? Eğer Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi. Bunu yazıyı arkamda benim Bulgarcası. Dünyayı o kadar çok sevdi. Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki öyle ki biricik oğlunu verdi. Ona iman eden sonsuza kadar ölmesin, ebedi hayata kavuşsun diye. Yani görebiliyor musunuz? Eğer biz İsa Mesih'teysek artık biz bu yaşama kavuştuk. Sonsuz hayata kavuştuk. Biz yeni yaratık olduk. Bizim günahlar yok, bir günah senin hayatında seni mezara sokacak. Yani seni cehenneme sokacak öyle bir günah yok. Çünkü hamdolsun İsa Mesih'in kanı bizi yıkadık arkadaşlar günahlarımızdan. Bizim günahlarımızdan bizi arındırdı. Bizi özgür yaptı günahın zincirlerinden, günahın yasasından bizi özgür kıldı ve şimdi günahsız olarak Tanrı'nın doğruluğu, Mesih'in doğruluğu bize verilmiştir. Bunu bize diyor kitap, kutsal kitap ve iman ediyorum şimdi bunları anlamıştırsın. Rabbim bereketi üzerinizde olsun. Herhangi bir sorularınız varsa bana hiç çekinmeden yazabilirsiniz arkadaşlar. Paylaşabiliriz. Tanrı'nın sözünü konuşabiliriz. İman ediyorum ki birçok sorular sizin için açıklanacaktır. Yani bana da açıklandığı gibi Tanrı'nın ruhu aracılığıyla. Şimdi iman ediyorum ki anlıyorsun. Sen İsa Mesih'te yeni yaratıksın ve şimdiden sonra sen düşüncelerini yenilemen lazım. Tanrı'nın sözüne göre devamlı Tanrı'nın sözüne zaman geçirmen, devamlı Pavlus'un mektuplarına zaman geçirmek. Çünkü yine demek istiyorum, birçok şeyleri bize İsa Mesih söyleyemediğini Pavlus'un aracılığıyla bize söylüyor. Hamdolsun Rabbimize. Çünkü Pavlus diyor, benim öğretişim insandan değil, ben insandan bunu almadım, öğrenmedim yani. Bana İsa Mesih'ten açıklandı. Yani İsa Mesih bize söylediklerini, istediğini kilisesine bunları bize açıklıyor şu anda Pavlus'un aracılığıyla. Hamdolsun Rabbimize canım kardeşler. O yüzden biz Tanrı'nın sözüyle birçok zaman geçirmemiz lazım ve bunları anlamamız lazım. Öyle ki bunları anladığımızda gerçekten <clears throat> İblisin hiçbir etkisi olmayacaktır bizim hayatımızda. Hiçbir tutkusu olmayacaktır. Yani tamamen hayatımızdan gitmiş olacak iblis. Bunları anladığımızda biz neye sahip olduğumuzu bize sadece Pavlus bunları bildiriyor. Rabbim bereketi ve esenliği üzerinizde olsun kardeşler. Şimdilik bu kadar benden. Esenlikle kalın. Bereket, Tanrı'nın bereketiyle kalın. Şimdilik hoşça kalın. Yine diyorum, bir sorunuz varsa bana yazabilirsiniz hiç çekinmeden, arayabilirsiniz. Sorularınıza bakabiliriz birlikte Tanrı'nın sözüne. Ona göre anlayabilirim. Şimdi iman ediyorum ki biraz anladın yeni yaratılış için. Yani sen İsa Mesih'te yeni